Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün niye bayağıdır video atmıyorum onu söyleyeceğim. Hatta oyun oynayarak söylemek zorundayım. Çünkü kendime hem oyuna dikkatimi veririm. Hem de biraz eğlenirsiniz. Arkadaşlar benim saklama alanım doluyor. Ama en kısa zamanda bu geçecek. Merak etmeyin, geçici bir şey. En kısa zamanda videoları devam edeceğim. 3 aydır video atmıyorum. Sanırım 3 ay oldu. Zaman ne çok hızlı geçti arkadaşlar. 3 ay önce mesela ne vardı? Ben YouTube'a her gün video atıyordum mesela. Ama bir aksilik oldu ve bırakmak zorunda kaldım YouTube'u. Ve geri döndüm. Lan ne oluyor? Böyle bir video çekmek istedim. Video utancından şey yapamadım. Brawl Stars'ta 14.000 kupayım şu an. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.